Tarif edilemiyor.
Maruz kaldığı baskılar, uğradığı iftiralar ve temel prensipleri.
Değil.
Televizyonumuzda yayınlanan Ekoanaliz programına katılan Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Haydar Baş, son dönemin en dikkat çekici açıklamalarına imza attı.
Başkanı efendim takipçi ben diyor.
Hakkında iftira atanları hukuk önünde nasıl tazminatlara mahkum ettiklerini tek tek anlatan B T P lideri, yapılan tüm baskılara rağmen çok çarpıcı bir değerlendirmede bulundu.
Müsamahanız engin olacak. Mevlana gibi gel ne olursan gel diyeceksen bu meydana çıkacaksın. Şimdi biz de devlet düşmanlığı yaptık, ordu düşmanlığı yaptık. Peki soruyorum size sevgili arkadaşlar. Bak geldiğimiz neticeyi görüyorsunuz. Neredeyse P K K'yı çiçeklerle karşılayacaklar. Eşkıyalık şimdi fazilet oldu. Ha, gene seni kim koruyacak? O yanlıştır dediğin, batıldır dediğin asker koruyacak. Peki onun noksanını tamamlayıp eğitimini verdikten sonra milletin hesabına kazanmak dururken karşına alıp efendim atış atmanın manası nedir?
B T P lideri, Genel Başkan Yardımcıları ve avukatlarıyla birlikte katıldığı canlı yayında hayatından ilginç kesitleri de anlattı. İşte onlardan biri, geçmişte Amerikan Büyükelçisiyle yaşadıkları diyalog.
Amerikan Büyükelçisiyle bizim büromuzda bir görüşme yapılmıştır. Görüşme teklifi Amerikan Büyükelçiliğinden geldi. Dediler ki biz Sayın Haydar Baş'la görüşüp bir sohbet etmek istiyoruz, tanışmak istiyoruz. Ekonomik görüşlerini, Türkiye'nin bölgedeki yerini geniş bir değerlendirme yapmak istiyoruz.
Büyükelçi kendisiyle görüşmek ister. Ancak Amerikan Büyükelçisi'nin görüşme talebini kabul etmeyip kurmaylarını görevlendiren Profesör Doktor Baş, görüşme öncesi kurmaylarına yaptığı uyarıları anlattı.
Üç tane nokta tespit ettim. Bir tanesi, bunlar size şu soruyu soracak. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nden razı mısınız? Sakın devlete ait, devleti ilgilendiren aleyhte bir cümle, bir kelime daha yapmayın. Size diyebilirler ki güzel ama filan filanlardan biz rapor alıyoruz. Sizin devletiniz inananlara zulmediyor. Siz onlara diyeceksiniz ki hayır, bu kol kırılır yerin içinde kalır. Bu kendi aramızda bir meseledir. Türk milletinin devletiyle bir problemi yoktur. İkincisi de ya siz bir kültür hareketi güzel de size para lazım.
Bunu bulmanız da mümkün değil. Öyle ya, destekleyelim sizi. Şimdi bir kapıdan girdi, ötekinden girecek. Böyle bir soru geldiği zaman da diyeceksiniz ki sağ olun, bizim akarlarımız vardır. Üçüncüsü de Amerika Birleşik Devletleri'nin Orta Doğu politikasından memnun musunuz? Hayır demeyin dedim. Evet de demeyin. Şunu deyin. Güzel de İsrail'i öne koydunuz, Türkiye'yi onun arkasına taktınız. Bu dedim size Orta Doğu'da puan kazandırmaz. Türkiye'yi öne koyacaksınız, İsrail onun arkasına <laughs> takacaksınız. Gerçekten de üç saatlik bir toplantı yapıldı. Motomot bu konular tartışıldı.
Büyükelçiyle görüşme bu uyarılar çerçevesinde geçer. Kendilerine maddi anlamda çok büyük kapılar açacak olan Amerika Birleşik Devletleri'nin işbirliği teklifini kibarca reddettiklerini ifade eden Haydar Baş, biz hesabımızı Allah rızasını kazanmak için, ahiretimizi kazanmak için yaparız dedi.
Ben dedim arkadaşlara ki bakınız, çok yeni bir kapı açıldı önümüze. Biz şimdi burada istediğimiz gibi de büyüyebiliriz. Ama büyürken namusumuz, vatanımız, milletimiz, devletimiz elimizden çıkar. Bunu bilin dedim. Benim böyle bir görüşmeye katılmam, madde bir, benim ahiretim için yokluğumu gerektirir. Ben her şeyden evvel hesabını ahireti için yapan adamım. Tekrar ediyorum, benim hesabım ahirette Allah'ın huzurunda alnı açık çıkmak, dünya hayatını beraat neticesiyle kazanmak.